Lale? Lale! Lale!
Geldim, geldim. Geldim.
Lale bindi gitti el alemin arabasına.
Allah aşkına yavaş Hasan. Kadir kalkmasın.
Kalksın! Yengesi başka heriflerle geziyor, kalksın!
Ben biliyorum onun kimle gittiğini.
Nereden biliyorsun?
Dün dediydi akrabamla gideceğim diye.
Niye bana söylemedin?
Her lafı tersinden anlıyorsun da ondan.
Böylesi daha mı iyi oldu?
Uzatma işte. Bir an önce işini halletsin gelsin. Hadi sen de oyalanma. Kız 40 yılın başı bir şey istedi. Hala buradasın.
Görünce beynim döndü birden. Elimden bir kaza çıkacaktı yetişseydim.
İyi ki yetişmemişsin. Bak rezil olacaktın kızın akrabasına.
Tövbe estağfurullah. Adamı zorla katil eder bunlar, zorla.
Hadi, hadi güle güle. Hadi yavrum, hadi güle güle, hadi. Heh. Anlat bakalım şimdi. Ne oluyor sabahtan beri?
Allah onu nasıl biliyorsa öyle yapsın. Yaptı işte yapacağını yaptı.
Ne yaptı kızım söylesene.
Dün gece bu...
Ya ne oluyorsunuz ya?
Yok bir şey oğlum, yok bir şey.
Kadir abi, bahçede top oynayalım mı?
Kızım yüzümü yıkamadım daha ya. Sen çık.
Tamam.
Dur şimdi şununla bir konuşayım da anlatırım sonra. Of. Of. Ay Allah'ım ay. Of. Ah Allah'ım ah.
Biz Kadir'le bahçede top oynayacağız.
İyi kızım oynayın. Huylu huyundan vazgeçer mi? Vazgeçmez. Ah Yusuf ah. Dinlemedi beni.
Ne yaptı ki Süheyla? Kim o adamlar?
Bunun eski fingirdekleri. Dün gece pencerenin altından taş atıyordu buna. Cilveleşirken yakaladım.
Tövbe tövbe.
Vallahi. Ay neredeydi bunun numarası?
Nereye götürüyorsunuz beni Allah aşkına söylesene.
Azıcık sabret kızım. Aa.
Lale, Lale. Ne olmuş sana? Bizden korkuyor musun yoksa? Dün de kaçtın. Vallahi çok gücüme gitti ha. Biz seninle eski dostuz kız. Ayıp.
Hepimizin başını belaya sokacak. Hepimizin. Çalıyor.
Ver şunu.
Evden arıyorlar, Allah aşkına ver Macit.
Oyun mu oynuyoruz burada? Hızlan. Hızlan.
Açmıyor, görüyor musun? Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Anne ya çay yok mu?
Var. Yakıver altını. Biraz önce söndürdük.
Ne oldu sana? Babamla kavga mı ettiniz gene?
Ha. Ben yeni çay yapayım sana, o kararmıştır.
Tamam gerek yok tamam. Ya tamam bırak gerek yok. Bu sefer niye kavga ettiler?
Ne bileyim oğlum, konu çok.
Kadir.
Tamam geliyorum.
Söyle İsmet abiye. İş birazdan tamam. Hesabı kapatacağız. Merak etmesin. Sus. Sesini çıkarma. Sus.
Hangi hastaneye gidiyoruz? Adli tıp nerede ki?
Ne yapacaksın nerede olduğunu?
Bileyim canım. Allah Allah.
Bilme, yürü.
Aa!
İşte Mustafa bu.
Mustafa! Kolla arkanı! Emine'nin hesabını vermedin daha.